on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana hepimiz farklı bir yaşam tarzıyla tanıştık. Günlük rutinde yaptığımız birçok şeyi yapamaz hale geldik. Koronavirüsle mücadele ülkemizde tüm hızıyla sürüyor. Herkes pandemiden farklı şekillerde etkilendi. Birçok sektör sıkıntılı zamanlardan geçiyor. Bu sıkıntıyı fazlasıyla yaşayan ama ülkemizde baş gösteren koronavirüs sürecinden bugüne kadar hiç yılmadan üretmeye devam eden bir kesim var. Çiftçilerimiz. Pandeminin başından bu yana sofralarımızda gıda eksik olmuyorsa bu onların sayesinde. Çünkü çiftçilerimiz tüm zorluklara rağmen üretmeye devam ediyor. O nedenle her zaman tekrarlamaktan gurur duyuyorum. Koronavirüsle mücadelenin kahramanlarından biri de Türk çiftçisidir. Koronavirüsle mücadele sürecinde tüm kesimlere evde kal çağrısı yapılırken çiftçilerimiz sofralarımız gıdasız kalmasın diye canla başla üretmeye devam etti. Bu süreçte tarımın ve çiftçilerimizin önemi çok daha iyi anlaşıldı. Hepimiz biliyoruz, hastalıklarla mücadelede yeterli ve dengeli beslenme en az ilaç kadar önemli. O nedenle tarım ve gıda sektörü durursa hayat durur. İşte fedakar çiftçilerimiz hayat durmasın diye uğraştı, didindi ve gıda arzında kesinti yaşanmasına müsaade etmedi. Tarımın gıda güvencesi anlamına geldiğini biliyoruz. Gıda güvencemizi sağlamak için çiftçilerimizi desteklemek zorundayız. Çünkü çiftçimiz kazanırsa ülkemiz kazanır. Tarlada kalmak, üretmek, insanlarımızı doyurmak istiyoruz. Yaşadığımız tecrübeler gösteriyor ki tarım potansiyelimizin tamamını kullanmak, arz açığımız olan ürünlerimizin üretimini doğru planlamak zorundayız. Arz açığı veren ürünlerin üretiminin artırılması için iyi bir üretim planlaması yapılmalı, üretimin artırılmasına yönelik destek politikaları artırılmalı ve verim artışı sağlanmalıdır. Koronavirüs salgını tüm dünyada çok önemli bir şey öğretti ve tarımda kendine yeten ülke olmanın önemi bu süreçte daha iyi anlaşıldı. Kendi kendine yeten ülkeler zor dönemleri daha başarılı bir şekilde atlatıyor, bunu görüyoruz. İthalata bağımlı ülkeler ise bu süreçte yara alıyor. Gıda milliyetçiliği kavramı bu dönemde daha fazla önem kazandı. Ülkeler uyguladıkları korumacılık tedbirleri kapsamında ihracata kısıtlamalar getiriyor. Bu şartlarda ithalat yapılsa bile ürünün çok pahalıya geleceği bilinen bir gerçek. Biz Ziraat Odaları ve Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak çiftçimizin her zaman hizmetindeyiz, her koşulda yanındayız. Çiftçilerimiz üretmeye devam etsinler diye onlara her türlü desteği veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi koronavirüsle mücadele ettiğimiz bu süreçte çiftçilerimizin karşılaştıkları her sorunda yanlarında olduk. Çiftçilerimiz tarlada çalışmaya devam edebilsin diye önemli adımlar attık. Pandemi dönemindeki yasaklardan çiftçilerimizin muaf tutulmalarını sağladık.
Geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ve Tarım Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli ile ayrı ayrı birer görüşme gerçekleştirdim. Bakanlarımıza tam kapanma döneminde çiftçilerimizin ve ziraat odalarımızın karşılaştıkları sorunlarla ilgili taleplerimizi ilettim. Tam kapanmada üretim gücümüzün azalmaması için çiftçilerimizin desteklemesi konusunda görüşlerimi sundum. Akabinde İçişleri Bakanlığı ek bir genelge yayınladı. Genelgede çiftçilerimizin tarımsal faaliyetlerde bulunduğu Tarım ve Orman Müdürlüklerinden alınan çiftçi kayıt sistemi belgesi veya ziraat odalarınca verilen ve verildiği yılın tasdiğini taşıyan çiftçi belgesini ibraz etmeleri durumunda sokağa çıkma yasaklarından muaf tutulacakları açıklandı. Ayrıca çiftçilerimizin e-devlet sistemi üzerinden çalışma izni görev belgesi almalarına da gerek olmadığı belirtildi. Bir de üreticilerimizin gündeminde çok önemli olan bir konu var. Semt pazarları. Genelgede semt pazarlarının tam kapanma döneminde cumartesi günleri açılacağı duyuruldu. Ancak üreticilerimizin ellerindeki malların zayi olacağı gerekçesiyle bu izni yeterli bulmadığımızı da belirttim. Bu konuda girişimlerimiz devam ediyor. Biliyorsunuz bu dönemde tarım aletleri ve traktör tamircileri de kapalı. Çiftçimiz bu konuda da mağduriyet yaşıyor. Sayın İçişleri Bakanımız çiftçilerimizin yaşadığı bu soruna çözüm bulacaklarını ifade etti. Bu süreç boyunca Ziraat Odası İl Koordinasyon Kurulu Başkanlarıyla toplantılar yaptık. Salgın sürecinde üreticilerin bitkisel ve hayvansal üretimde karşılaştıkları sorunları masaya yatırdık. Çözüm önerilerini ve beklentilerimizi sunduk. Toplantıların ardından hazırladığımız raporu Sayın Cumhurbaşkanımıza ve ilgili bakanlarımıza ilettim. Çiftçilerimizin diğer kesimlerin üçte bir oranında gelir elde ettiğini ve bu durumun sürdürülebilir olmadığını da birçok kez ifade etmiştim. Yoksulluk, kıtlık ve açlıkla mücadele etmek için öncelikli yapmamız gereken üretimi artırmak. Üretimin artarak devam etmesi için çiftçilerimizin yeterli geliri elde etmesi önemli. Bunu sağlamak için sektörün başlıca sorunlarının çözüme kavuşturulması gerekiyor. Son günlerde sizler de takip etmişsinizdir. Üreticimizin elinde kalan patates ve soğanın T M O tarafından alınması konusundaki çabalarımız karşılığını buldu. T M O'nun bu alım kararı çok olumludur. Karar aynı zamanda piyasada patates ve soğan fiyatlarının yükselmesini sağladı. Bu durumda üreticilerimiz tarafından memnuniyetle karşılandı. Ancak bu bize gösterdi ki üreticimizin ürettiği ürünlerde fiyat, fiyat istikrarının sağlanması için üretim planlaması yapılmalı, sözleşmeli üretim yaygınlaştırılmalı, ürün ihtisas havzaları ve piyasa düzenleyici kuruluşlar oluşturulmalı, üretim doğru yerde, doğru zamanda ve doğru miktarlarda ekonomik olarak iç ve dış talebe göre planlanmalı.
Ayrıca üretici örgütlenmesine önem verilmeli. Üretim maliyetleri düşürülmeli, tarımsal ürünlerin üreticiden tüketiciye örgütlü bir yapıyla ulaştırılmalı, pazarlama sorunlarına çözüm getirilmesi için tüm ilgili kurum ve kuruluşlar işbirliği içinde çalışmalı. Yeri gelmişken üretimin artması için çiftçilerimizin çözüme kavuşturulması gereken başlıca sorunlarını da yinelemek istiyorum. Gübre, elektrik, ilaç, yem gibi girdiler ile sulama ücretlerindeki artış tarımsal üretimi olumsuz etkilemektedir. Gübre fiyatları üretimde önemli bir kriterdir. Fiyatlar arttığında kullanım azalmakta, yeterli ve kaliteli bir üretim sağlamak güçleşmektedir. Bunun için girdi fiyatları makul seviyelere çekilmelidir. Çiftçilerimizin sulama birlikleri ve elektrik şirketlerine olan borçları nedeniyle tarımsal desteklere konulan blokeler kaldırılmalıdır. Üreticilerimiz yapılandırma sonrasında bile kredi borçlarının ödenmesi konusunda da büyük sıkıntı yaşamaktadır. Beklentimiz çiftçilerimizin bankalara ve tarım kredi kooperatiflerine olan kredi borçları ile elektrik, sulama, Bağkur primleri gibi borçlarının faizsiz olarak uzun vadede yapılandırılmasıdır. Ayrıca Bağkur primlerinde de indirime gidilmelidir. Destek miktarları girdi fiyatlarında yaşanan artışlar göz önüne bulundurularak artırılmalıdır. Çiftçilerimize ek destek verilmelidir. Dünyada gıda güvencesinin sağlanması için küçük aile işletmeleri destekleniyor. Ülkemizde de adeta tarımımızın sigortası olan küçük aile işletmelerine pozitif ayrımcılık sağlanmalıdır. Sayın Tarım ve Orman Bakanımızın bu konudaki aile işletmelerine daha fazla destek vereceğiz şeklindeki açıklamaları memnuniyet vericidir. Ayrıca genç çiftçiler de daha fazla desteklenmelidir. Et ve süt fiyatlarındaki dengenin üretici ve tüketici aleyhine bozulmasını önleyecek tedbirler alınmalı, sektör desteklenmelidir. Gerektiğinde et ve süt kurumu piyasaya müdahale etmelidir. Bazı gıda ürünlerinde spekülatif olarak yaşanan fiyat artışları üretici tüketici makasının açılmasına neden olmaktadır. Bu durum hem üreticilerimizi hem de tüketicileri olumsuz etkilemektedir. Üreticilerimiz ürününü düşük fiyatla satarken tüketici pahalıya almaktadır. Bu spekülatif hareketlerin denetimlerle kontrol altına alınması gerekmektedir. yirmi bir Mart iki bin yirmi tarihinde Aralık ayı ortalarına kadar yağış alamazsak risk daha çok artacak. iki bin yirmi yılı iki bin yirmi yılından daha risklidir. Çünkü bu riski kuraklık oluşturmaktadır. Ülkemizdeki kuraklık üretimi olumsuz etkileyecektir. Sözleriyle yaptığım açıklamada öngörümüz maalesef gerçek oldu ve bugün ülke genelinde yirmi iki ilimizde kuraklık yaşıyoruz. Kuraklıktan etkilenen bölgelerde üreticilere yönelik alınabilecek çözüm önerilerimizin bir an önce hayata geçirilmesi gerekmektedir.
Üreticilerimizin olası kuraklıklardan etkilenmemeleri için alınması gereken tedbirleri yineliyorum. Basınçlı sulama sistemleri yaygınlaştırılmalı ve verilen destek artırılmalıdır. Yeni gölet ve baraj yatırımları başlatılmalı ve devam edenler bir an önce tamamlanmalıdır. Yeraltı sularımızın bilinçsizce ve aşırı bir şekilde tüketilmesi önlenmelidir. Ar-Ge çalışmalarına gerekli destek verilmeli, kurak şartlara uygun çeşitlerin ve su tasarrufuna yönelik tekniklerin geliştirilmesi sağlanmalıdır. Güneydoğu Anadolu Projesi, Konya Ovası Projesi, Doğu Anadolu Projesi gibi büyük sulama yatırımlarını içeren projeler bir an önce tamamlanmalıdır. Acilen eski ve atıl vaziyette olan sulama sistemleri yenilenmeli, kapalı sistemlere geçilmelidir. Ülkemiz tarım potansiyeli açısından en şanslı ülkeler arasında bulunmaktadır. İçinde bulunduğumuz süreç gösterdi ki her zaman önemini koruyan tarım sektörü daha da önem kazanacaktır. Üreticilerimizi daha fazla destekler, sektörün yapısal sorunlarını çözersek tüm ülkelerin zarara uğradığı bu süreçte durumu avantaja çevirebilir, içinde bulunduğumuz coğrafyanın gıda ambarı olabiliriz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yaklaşık doksan milyonluk Türkiye nüfusuyla birlikte altmış milyon turisti besleyecek, tarım ve gıdada kırk milyar dolarlık ihracat geliri, gıda sanayi ile birlikte iki yüz milyar doların üzerinde üretim değeri sağlayacak kapasiteye sahibiz. Ülkemizin zenginleşmesine katkı sağlamak istiyoruz. Hedefimiz bütün sorunlarını çözmüş, örgütlenmesini tamamlamış, üretimde yüksek verim ve kaliteyi yakalamış, dünya ile rekabet eden, üreticisine istikrarlı gelir sağlayan, tüketicisine bol ve makul fiyatlarla ürün sunan, başta Orta Doğu ülkeleri olmak üzere çevre ülkelerin gıda açığını kapatan bir tarım sektörü oluşturulmasıdır. Bunun için üreticiyi merkez almış, istikrarlı, sorun çözen, geleceği planlayan politikalara ihtiyacımız var. Türkiye Ziraat Odaları Birliği ve Ziraat Odaları olarak bu hedefleri gerçekleştirmek için gece gündüz çalışıyoruz. Tarımda gelişmiş ülkeler arasında yer alma mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz. Tarımda ülkemizin içinde bulunduğu bölgenin yıldızı olacağına yürekten inanıyoruz. Yeter ki ülkemizin tarımdaki potansiyeli harekete geçirilsin. Çiftçimiz kazanırsa ülkemiz kazanır. Biz üretemezsek Türkiye aç kalır. Onun için kahraman Türk çiftçisi her koşulda üretmeye devam ediyor. on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günümüzü kutluyor. Yılmadan azimle üreten bütün çiftçilerimizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.